Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Fenerbahçe ve Galatasaray kariyerine devam ediyoruz. Malatyaspor'la karşı karşıya geleceğiz. Ve maç Batshuayi'nin vuruşuyla maç başladı. Kerem. Kerem'den Milot Rashica'ya doğru geçmiyor. Geçmiyor pas. Pas geçittirmiyorlar. Yeni Malatyaspor. Crespo sarı kart. Miguel Crespo sarı kartıydı. Atak şansı Yeni Malatyaspor için. Şut Altay. Altay tuttu. Attı ileriye doğru. Tam da ayağına denk geldi Altay. Nasıl becerdin onu ya? Atilla Szalai aldı. Verdi pasını Milot Rashica'ya. Mükemmel bir pas. Rashica. Rashica yaptı ortayı. Batshuayi yetişti. Batshuayi. Batshuayi. Golcü yine sahnede. Michy Batshuayi. <coughs> 1-0. Crespo aldı topu. Verdi pasını Kerem Aktürkoğlu'ya. Kerem. Kerem verecekti pasını Batshuayi'ye ama yön veremedi. Şaka gibi. Yön verilemedi. Atak şansı Attila Szalai'ye bir çalım attı ama baskı yok, pas hatası bu sayılır. Crespo'dan Kerem'e. Kerem. Kerem yaptı ortayı. Joao Pedro yetişti o topa. Pedro. Pedro'dan Mertens'e doğru geçmiyor. Attila Szalai. Szalai'den Milot Rashica. Rashica yaptı ortayı. Batshuayi'ye doğru geçmedi. Yine atak şansı. Kerem Batshuayi'ye doğru geçmedi. Batshuayi alamadı topu. Yerde kaldı. Faul beklentileri vardı ama inanılmaz paslaştılar. Atak şansı. Torreira baskıyı yaptı ama çok kötü geçiyorlar. Nelson aldı topu. Nelson'dan ver. Nelson'dan Milot Rashica. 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 Çekti geriye. Yaptı ortayı. Batshuayi'ye doğru geçmiyor. Vuramadı Batshuayi. Crespo'dan sekti. İlk yarı bitti böyle. İkinci yarıya geçiyoruz. İkinci yarı başladı. İkinci yarı. Nikolic, Wohlers, Juric. Batshuayi baskı yapıyor. Batshuayi alamadı topu.
Şimdi bir pas geldi. Torreira alamadı topu. Alioski orada bir top kaptı. Mükemmel bir topu kaptı. Ve Milot Rashica'ya doğru gönderdi. Rashica hızlanmak için gökkuşağı yapıyor. Rashica yaptı ortayı. Batshuayi'ye doğru. Batshuayi dışarıda. Batshuayi dışarıya attı. Michy Batshuayi dışarıya attı. Gerçekten yok artık dedirttirecek bir pozisyon. Alioski alamadı. Alioski alamadı topu. Alioski büyük hata. Altay. Oha ama hocam yani kay kay biraz daha kay ya. Daha az kaydın sen, az. Çok az kaydın. Torreira. Lucas Torreira. Torreira. Torreira'dan Milot Rashica'yı gördü ve Milot Rashica'ya verdi. Rashica çekti. Milot Rashica yaptı ortayı ama kimse yok içeride. Rashica sinirlendi. O kadar topu boşuna mı çıkardım dedi. Attila Szalai'den Kerem ama Crespo'ya değdi o top ve geçmedi. Torreira aldı topu. Verdi pasını Milot Rashica'ya. Rashica yaptı ortayı. Batshuayi, kaleci Zielinski. Arkadaşlar bunların kadrosu aslında genellikle Türk olması lazımken lisanssız olduğu için mesela TFF 1. Lig falan onlar lisanssız. Onun için oyuncuların ismi yani şey kafalarına göre koymuşlar. Mesela Akhisar'da Marvel veya Marvel ismine benzeyen biri yok. Ama Marvel yazmışlar oraya. Ya da şey mesela Yeni Malatyaspor'un da Zielinski var mıydı? Ne bileyim işte. Öyle bir oyuncu yokken yazıyor. Çünkü lisanssız arkadaşlar. TFF 1. Lig ve 2. Lig lisanssız. Neyse ikinci maça geçelim. Ankara'ya karşı oynayacağız. Bilmiyorum hangi Ankara. Maç başlayacak ve maç Batshuayi'nin vuruşuyla maç başladı. Kerem. Kerem'den Joao Pedro'ya. Pedro. Pedro Milot Rashica'nın oraya geçmesini bekledi. Verdi pasını Rashica'ya. Rashica harika bir koşu. Rashica yaptı ortayı. Batshuayi'ye doğru geçmedi. Geçmedi. Batshuayi, Attila Szalai. Szalai'den Milot Rashica'ya harika bir pas. Rashica, Rashica yaptı ortayı. Batshuayi kaleci. Michy Batshuayi. Crespo baskı yapıyordu. Alamadı topu.
Alioski aldı, verdi pasını Kerem'e. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Kerem yaptı ortayı. João Pedro kaleci. João Pedro. Nelson'dan Rashica'ya. Rashica yaptı ortayı. Batshuayi yetişemedi. Batshuayi yetişemedi. İnanılmaz. Nelson'la bir çalım attılar orada. Baskı ve Alioski aldı topu. Koçta aldı. Alioski'den Kerem'e doğru bir pas denemesi olmadı. Çok güzel geçseydi çok güzel olurdu ama olmadı. Crespo koşuyor, koşuyor adamın geçmesine izin vermemek için. Koşuyor. Attila Szalai aldı topu. Verdi pasını Milot Rashica'ya. Rashica'ya geçmedi ama João Pedro aldı topu. Pedro geç veremedi ama pasını Rashica aldı. Rashica, Milot Rashica geçti rakibini. Rashica, Rashica yaptı ortayı, Batshuayi'ye doğru geçmedi. <coughs> Crespo, Crespo verdi pasını Kerem'e. Kerem yaptı ortayı. Batshuayi'ye doğru sekti top. Kerem yine yaptı ortayı ama bu sefer kimse yok. Kerem sinirleniyor. Kanatlar sinirlendi iyice. Gerçekten böyle bir şey olamaz. Pasını verdi, ilk yarı bitti ama. <laughs> Atak şansı gitti. İnanılmaz bir şey. Gol olmuyor. Ya forvetlere gelmiyor ya da gol olmuyor. İnanılmaz. Atak şansı, şut. Altay! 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 Torreira alamadı topu Torreira. Koşmadı adeta. Bunu neden öyle bir şey yaptı? Torreira, Lucas Torreira verdi pasını Milot Rashica'ya. Rashica koşun diyor Milot Rashica. Takım arkadaşlarına koşun diyor. Rashica, Milot Rashica yaptı ortayı. Pedro çekti, vurdu, gol! Yanlış çekti ama golünü attı. João Pedro. Mükemmel bir gol. João Pedro. 1-0. Hermans. Hermans, Alioski harika planladı. Aldı topu, verdi pasını Kerem'e. Kerem, Kerem Aktürkoğlu. Kerem, Kerem yaptı ortayı. Batshuayi yetişecek mi? Yetişemedi.
Kerem'e doğru bir pas Crespo'dan. Kerem. Kerem. Yine Kerem. Yaptı ortayı. Joao Pedro. Pedro. Pedro çekti. Yaptı ortayı. Crespo'ya doğru. Crespo. Kornel. Kornel yaptı ortayı. Crespo. Pardon, Torreira. Kaleci. Torreira. Torreira'dan orta. Kafa. Crespo'dan gelmiyor gol. Mertens. Mertens yaptı ortayı. Batshuayi alamadı topu. Attila Szalai. Szalai'den Kerem'e. Kerem yaptı ortayı. Kimsecik yok. Kimsecikler yok. Taç. Baskı devam ediyor. 90 artı 5. Bitti. Bitti. 1-0 bitti. Üçüncü maça geçelim. Maç başlayacak. Altay, Fenerbahçe ve Galatasaray takımıyla başlayacak bakalım. Hangi Altay kazanacak? Takım olarak mı? Kaleci olarak mı? <laughs> Çok komiyim ya. Neyse. Valentin'le maç başlıyor. Lucho. Lucho ha ha. O nasıl bir isim? Verdi pasını. Onlar da, o da verdi pasını. O da verdi pasını. İnanılmaz paslaşmalar. Crespo aldı. Verdi pasını. Harika bir pas. Kim o? Kerem mi? Kerem mi? Yetişti. Yetişti. Kerem. Kerem yaptı ortayı. Pedro'ya doğru. Pedro! João Pedro! 1-0. João Pedro! 1-0 oldu. Hiç baskı yapan yok Pedro'dan başka. Alioski aldı topu. Tek cesaretli çıktı o. Verdi pasını Milot Rashica'ya. Rashica takım arkadaşlarınıza koşun diyor. Koşun diyor. Yaptı ortayı. Pedro yetişemedi ama Batshuayi yetişti. Batshuayi. Batshuayi geçmedi. Vuramadı. Valentin.
Atak şansı, şut Altay! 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 Atak şansı. Crespo alamadı topu. Şut Altay! Yine Altay! Altay neler yapıyor bu aralar? Acayip işler yapıyor Altay. Acayip iş yarıyor kalede. Milot Rashica. Rashica'dan Batshuayi harika bir pas. Batshuayi! Batshuayi! Michy Batshuayi! 2-0. Michy Batshuayi 2-0 yapıyor skoru. Ruslan. Ruslan verdi pasını Lucho'ya. Lucho. Lucho. Lucho da verdi pasını Thomas. Thomas. Thomas verdi pasını Leon. Leon Alioski. Alios arkayı kapatın. Attila Szalai. Kaptı topu, verdi pasını Kerem'e. 2-0 ilk yarı. İkinci yarı geçelim. Kerem. Rashica'nın oraya geçmesini bekledi ama Rashica geçmedi. Ya ne yaptın Pedro? Ne yaptın? Nelson da uçtu. Torreira! Tek orada topu alan Lucas Torreira çıktı. Torreira verdi pasını Rashica'ya. Rashica yetişti. Milot Rashica takım arkadaşlarına diyor ki azıcık koşun diyor. Kendisi geri attı. Crespo Fenerbahçe atakta. Crespo dışarıda. Crespo aldı, verdi pasını aldı. Alioski de Kerem'e verdi. Kerem, Kerem takım arkadaşlarına koşun diyor. Kerem Batshuayi'ye doğru bir pas. Batshuayi! Batshuayi! 2-0, pardon 3-0. Kendisi 2 gol atıyor. Takımının 3. Kendisinin 2, takımının 3. golünü atıyor. Batshuayi. Alioski. Alioski aldı, pes etmedi. Topu aldı, verdi pasını Kerem'e. Kerem koşun diyor. Koşun diyor. Kerem yaptı ortayı. Batshuayi yetişti. Batshuayi dışarıya attı. Boş kale. Boş kale. Dışarıda. Batshuayi neler yaptı?
Bu da Valencia gibi olacak. <laughs> Ama Altay tuttu. Altay verdi pasını, attı, dikti topu. Joao Pedro, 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 Pedro'dan Rashica'ya. Rashica, Rashica geçti rakibini, yapamadı ortayı. Torreira tam açı arıyordu. Nelson. Nelson'dan Milot Rashica. Rashica geldi. Yaptı ortayı. Yanlış bir orta ama Crespo'ya. Crespo sekti. Batshuayi. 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 Adam kolay atamıyor. Zor atıyor. Michy Batshuayi. Hat-trick yaptı. Yine hat-trick yaptı. Yine hat-trick yaptı. Son duruma bakalım. Son durum bu şekilde. 3 maçtır. 3 maçta garantiliyoruz. Galiba ligden çıkmayı garantiledik. Hesaplayalım. 6 maç desek. Evet. Ligden çıkmayı garantiledik. Şimdi şampiyonluğu garantilemedikteyiz. Arkadaşlar, öbür bölüm galiba garantileriz. Videomuz bu kadardı. Daha fazla istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bakın görüşürüz. Bay bay.